Sabahın erken saatlerinde Necati Bey Eğitim Fakültesi bahçesinde buluşan öğrenciler, İMECE kapsamında gerçekleştirecekleri dördüncü proje için öğretim üyesi yardımcı doçent doktor İsmail Arslan'ın öncülüğünde araçlarla Dursun Bey'in Selim Ağa köyüne doğru yola çıktı. Selim Ağa İlköğretim Okulu Müdürü Sabri Eren, Okul Aile Birliği Başkanı Mehmet Kavak, okulda görevli öğretmenler ve köy halkı gönüllü öğrencileri kapıda çiçeklerle karşılarken projede yer alan öğrenciler vakit kaybetmeden çalışmalara başladı. Okulun çevre düzenlemesiyle işe koyulan öğrenciler daha sonra futbol, basketbol ve voleybol sahasına ait çizgileri çizdi, çevre duvarları ve demir parmaklıkları boyadı. Dinlenme sırasında köy halkıyla çay içerek sohbet eden öğrenciler projede yer almaktan duydukları mutluluğu paylaştı. Okul Müdürü Sabri Eren, beş farklı köyden yüz yetmiş öğrencinin taşımalı sistemle eğitim gördüğü Selim Ağa Köyü İlköğretim Okulu'nda on dört öğretmen bulunduğunu belirtti. Eren, Balıkesir Üniversitesi'nin köy halkının okul aile birliğinin gayretleriyle okulun fiziki anlamda eksiklerini kapatmaya başladıklarını dile getirdi.
Böyle bizim gibi köy okullarının e, malum gelir kaynakları e, sınırlı. E, kendi okulumuzun bütçesiyle bu tip imkanları, e, bu tip onarımları yerine getirmekte e, zorluk yaşıyoruz. E, Toplum Hizmetleri Vakfı da bize bu konuda hem maddi hem de iş gücü olarak e, destekte bulundu.